Bizim işimiz zor. Hadi bakalım. Diana buradaymışsın hayatım. Sen bir git kardeşim. Lan ulti niye basamıyorum ha? Sen de bir git. Hoş geldin. Sen de bir git kardeşim. Oo tertemiz. İçim eridi içim.
148 3 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Represent the ABQ. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bugün Darius oynuyoruz. Karşı ormancımız Nocturne. Karşı takım da bu şekilde. Şimdi hayalet girdim. Bir penta hayalimiz var. Sırayla böyle. Şimdi kırmızıyı aldık. Nocturne'ü yiyebilir miyim? 50-50 bence. Vallahi dalıyorum. Aha burada lan. Vallahi burada lan. Gel lan buraya. Dayı tam altından çık da vurayım. Heh. Tamam. Q'yu bekletiyoruz. Evet. İndirdim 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 indirdim. Lan indirdim lan indirdim lan. Nereden geldin? Nereden çıktın? Aha kek geliyor kek. İkinci kek geliyor kek. Gel kek. Gel ulan. Gel ulan anasını satayım. Hadi. Hadi. Kaç. O gün kaç. Kaç. Onunla sana hayır yok. Ah gönlüm. Kaçarım lan. Senin gibi karakterin ta. Ayakkabı alayım bir tane ben. Sen öldün mü? Bu da öldü. Ha, okey. Yani gelmeyecek yerde geliyorsun. Senin adam buraya geliyor. Sen bitti farm kesiyorsun. Unut gönlüm. Boş ver git. Sürpriz bebeğim. Nasıl bir duygu? Sürpriz. İyi bekledik, işe yaradı. Aha Nocturne botta. Ben bir karşı ormana gireyim. Karşı ormanda bir şey yok. O ne ya? O ne ya? Gel buraya. Tamam senden adamı şey ettim. Kendimizi aldık adamı, hasar da biz yedik anasını satayım. Bir rahat yok lan. Burada bir şeyler olacak abi, hissediyorum. Dur. Şu minyon ölsün, ben o çalıya girerim. Şunu da vurun lan. Bekleyin. Ben buradayım abi. Ben buradayım abi. Relax abi. Koşun abi. Vur. Bitti, bu da bitti. Devamı var mı lan devamı? Böldüm. Daha az para vererek daha fazla RP almak ister misin? Kazıklanmayın bakın. 2800 RP 500 TL. 2800 RP 477 TL. Onun dışında burada özellikle 23 TL farkla 500 RP daha fazla satın alıyorsunuz. Nasıl? Hesap.com.tr sayesinde güvenilir, yıllardır sponsorum zaten biliyorsunuz. Onun dışında linkler açıklama yorumda, oradan kayıt olmayı unutmayın lütfen. Her hafta çekilişler var. Binlerce RP, VP, farklı oyunların bir sürü çekilişi var ve hiçbir şartı yok. Tek tıkla katılabiliyorsunuz. Açıklamada tüm linkler. Videoya devam edelim. Şimdi döndüm. Bunu aldım. Ayakkabı almayalım şu an. Bunu alayım. Devam. Harita karardı. Sizin neyinize ejderi girdiniz orada iki kişi. Bak ölüyorlar bak. Aha. Aha Miss Fortune kaçtı, iyi bari. Birazdan işler rayından çıkacak. Gene bir gank. Gene bir gank. Yok. Dayı geldim. Bak Q'yu hemen atmıyorsun. Bak 3 4 şimdi atıyorsun, ikisine birden vuruyor. Anladın? Q'nun olayı bu. İkisine birden vurmadı bu arada. Öldüm beyler, yapacak bir şey yok.
Normalde ikisine de geçmesi lazımdı. Allah Allah, onu kaldırdılar mı acaba? Kaçarak mı oynasaydım? Bir şansım olabilirdi. Dördüncü yükte Q'yu beşinciye atarsan hepsine geçiyordu. Dur bakayım, dur. Gariplik var. Ben bir altı olabilir miyim ya? Vallahi sıkıldım bu hayattan. Aha, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Gene bellediniz adamı ha kendinize. Anasını satayım. Gelen giden Lissandra'ya çöküyor. Diana. Diana yok. O zaman bu eleman da seriye bağladı. Bizim işimiz zor. Hadi bakalım. Diana buradaymışsın hayatım. Sen bir git kardeşim. Lan ulti niye basamıyorum ha? Sen de bir git. Hoş geldin. Sen de bir git kardeşim. Oo tertemiz. İçim eridi içim. Beklediğim buydu benim. Niye bak kışkırtmış. Ulu hop. Aha bunu da aldık. Tamam. Deli para kastım buradan var ya. Çakallar bizi ketenpereye getiriyordu. Kendileri düştüler. Aha al ejderi de. Madem totem atmışsınız bu kadar buraya. Gerideyiz lan bu arada skor olarak. Vay be. Tamam güzel. Aha. Gir lan gir lan, korkma lan. Korkma lan, Miss Fortune ne alaka? At E at, bir şeyler at Miss Fortune. Miss Fortune E at da yavaşlat adamı. Gundi'nin Miss Fortune'u. Seni support'a alan adam zaten sığırdır dayı. Gel. Gel. Hadi gel, çok erkeksin ya. Kaç. Kaç, arkası çok fena geliyor. Kaç o gün. Tamam yakalayamazlar herhalde. Diana geliyor. Diana geliyor buradan. Diana burada. Diana buradan da çıkabilir. Lan çık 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 çık. O totemi nasıl girmedi o çalıya? Totem bile çalıda olduğuna inandı. Görünmez duruyor orada bak. Tipe bak totemin. Çok garip. Diana geldi. Ben galiba döndüm. Güzel. Şimdi ayakkabıyı aldık. Sonraki item. Aha ben bunu alacağım ya. Bu arada video şu ana kadar hoşunuza gidiyorsa şu an bir beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Üşenmeyelim lütfen. Thank you very much. Karşı takım önde ama toparlayacağız şimdi. Kızlar şu an canım var. O dayanıklılığım var. Önemli olan bu. Aha burada bir şey var. Bu ne? Bu ne? Tut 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 tut. Nereye hayatım? Nereye güzelim? Bir de böyle vay onu yemedi. Ama öleceksin. Kaçış yok. Çok sağ sol yapıyor ha. Çok kıvraksın. Swain'cim senin orada ne işin var? Sen burada Jinx'i tek mi bıraktın? Jinx de yok etmiş lan adamları. Jinx'cim merhaba. Var mı bir şeyin? Hızlı bir şekilde varmış. Geliyorum bakalım. Tamam kurtarmayacak seni o. Güle güle dedik mi? Vallahi dedik. Oo, Swain farklı işler peşinde. Tamam skoru eşitledik gibi. Vallahi perfect. Ne yapıyorsunuz 3 kişi orada? Ha, ejder avcıları size. Dur bakayım bir şeyler dönüyor orada. Aha. Bir eleman da burada. Baba baba beni yiyecek. Beni yiyecek. Kafaya koymuş. Ulan oğlum. Takım yok mu takım? Takım nerede takım? Gelin bir tane vurursam bit.
Tam çocukları. Yok edin lan. Yani okey. Ah be Jinx ya, hiçbir işe yaramaz. Geldi es bitirdi bizi var ya. Şimdi üstümüzde bir yavaşlık var. Kurtu bitirdim. Şu an daha güzel olacağız. İnanıyorum. O ivme bir alamadım. Alacağım şimdi. Alın ejderi, süpersiniz. Aha, hayret gelmedi. Vallahi gelmedi. Direkt kaçmış yalan. Aha, yakaladım. Şiştim şimdi senin bacağına. Sen bir git. Gelin lan buradan. Depar aldım abi. Süperdi de. Yetmedi be abi. Bunu da alırım da ona gidemem. Koydu buraya abi. Koydu şu zımbırtıyı. Geçemedim sol tarafa. Hah, iyi öldü bari. Of ya. Aha, ayakkabıyı alalım. Jinx'in E'si kaldırırsın rica ediyorum. Atacağım oğlum. Ben bu maç o pentayı atacağım. Bak gör. Bak kafaya koydum. 3'ü alıyoruz. 4'ü alırsak penta geliyor demektir. Şimdi o Jinx'in flash'ı yok. Flash'ı da koydu orada o çocuk. Aha 14 oldum ben de. Geliyorum kara ormana. Bir tarayıcı almam lazım benim. Aha. Ah lan, nereye uçtun be? Ben geliyorum buradan. Aha. Yapış. Yapış. Tutun onu, onu tutun. Nasıl kaçtı o adam öyle? Seni bırakır mıyız? Bırakırız. Oha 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 oha. Hayvan hayvan. Hayvan. Gel. Sen tek gelirsen okey. İyi kurtuldum yeminle. Jinx gelmesin abi. Dikkat edin oğlum, siz ne yapıyorsunuz orada ya? Vay arkadaş. Hiçbir şey görmüyorum. Hiçbir şey görmüyorum. Jinx taramalıyla beni de kovalar. Ki oluyor büyük ihtimal o dediğimiz şey. Kaç. İyi kaçtık bari, anasını satayım. Lan nasıl vuruyorsun öyle? Adam direkt range'e girer girmez vuruyor. Bu ne ya? Hile mi lan bu? Neyse verdik burayı.
İnhibitörün havaya uçtu.
Canı dolduralım. Hayaletim geliyor. Kızlar vallahi perfect. Ben de geliyorum. Şimdi çıktığım yere E atacak. Bak. Bak. Yukarıda biri dönüyor. Aşağıda bunlar dönüyor. Sen soldan git dayı. Ben yakaladım. Ben yakaladım bunu. Var mı devamı? Sola bakıyorum. Bunu ulti attık o zaman. Devamı var. Şşş, bu iki. Lan nasıl öldürdün onu ya? Devam edecektim ben. Ya. <laughs> Tüh. Yine bir yükseldim olmadı bak. Aha. Burada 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 burada. Bu yayını izleyen yayıncı değilim lan, YouTuber'ım. Karşı beni tanıdı bu arada. Kudur lan. Kudur oğlum kudur. Geliyorum şimdi seni de kesmeye geliyorum. Kestiniz mi lan? Tüh. Tamam, sıkıntı yok. Ben devam ederim şimdi ona. Siz ejderi alın yeter. Gel lan buraya. Kavat seni. Beyler bu sizin için. Aha flash attı enayi. Vallahi enayi flash attı, geber buradan. Sen kimsin küfrediyorsun dayı bize? Şimdi döndüm. Hayaletim geliyor. Sıkıntı yok. Ben kurtları alayım.
Aha, level'i de atladık. Bir item daha hakkım var. Şunu alayım bir. Heh, sırada bu var. Oo, baron fight'ları başlayacak birazdan. Öyle görünüyor. Haydi oğlum, haydi oğlum. Aha. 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 Tarayıcı alacaktım, unuttum ya. Çok güzel yerden geldik de gösterme oğlum kendini. Niye gösterdin? Vallahi arkalarındayım. Vallahi çok güzel yerdeyim. Uf, yok oldular, yok oldular. Yok oldular, yok, sen gel buraya. Sen bir öl moruk. Direkt senden aldığımız şeyle gidelim diyecektim. Adamları yok ettiler. What was that? Swain kaldı. Şimdi onu öldüreceğim ben. Tamam, bizimkiler alsın baronu. Neredesin lan? Çakal. Oha, baron öldü adam. Oha. Oha, ölüyorlar. Alırsın. Alırsın. Helal olsun. <laughs> Şimdi döndüm. Şu zımbırtıyı da aldım. Gel lan buraya. At bana bir şeyler, senden hızlıyım. Güzel. Devam et. Devam et. Senden hala hızlıyım. Bunun farkındasın değil mi? Seni bir yavaşlatalım. Senin flash'ın da yoktu. Güle güle. Hadi bay bay. Bırak. Al kendini öl moruk. Bakayım ölecek mi o? Ölecek, ölecek. Ölecek abi, imkanı yok ölmemesinin. Dön buradan Jinx'e. Çakal Carlos. Aha. Aha, yakaladık. Vallahi yakaladık. Flash aldık. Süper. Ben geldim. Ben geldim. Ben geldim. Jinx'e ulaşmamız lazım sadece. Hadi be. Yapma be. Şöyle yaparsam. Bu gitti. Vallahi ölümüne gidiyorum. Bu da gitti. Bu da gitti. Çık o günüm. Çık. Penta atamadık gene be. Olsun. <laughs> Fena. Kızlar vallahi perfect. Oyun biter mi? Bitmesin. Ben bir penta atmak istiyorum. 3'te 3'te kaldık hep. Swain tutabileceğim mi lan? Tutarsın lan. Baronlular ama. Tamam, tutuyor gibi kısmen. Aha tamam, geri çıktılar. Süper. Miss Fortune'a bak, Miss Fortune'a. Bak kuleye vuruyor bak. Aha çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aha mükemmel, öldüler. Ben son itemi de çektim. O penta atılıyor şimdi beyler, iyi seyirler. Hayaletim var. Sadece bir rakibi ultiyle öldürüp ötekine geçmem lazım. Hadi o günüm. Aha. Aha. Gelin lan. Gelin lan. Tut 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 tut. Önünde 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 önünde. Arkasını görmüyoruz. Önünü görmüyoruz. Arkası aşağıda. Bununla yavaş oynayıp. Vay anasını, flash attı ya lan. <laughs> Kule altına da gitmeyelim. Gideceğiz miyiz? 4 kişi burada. 3 kişi burada. Burası olmaz. Şuraya bir totem. Buradan oynarım ama. Bastım anasını satayım, oynuyoruz. Bastım anasını satayım. Şuna bu ultiyi gel. Gel. Şurada ulti. Hayır. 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 Pentaydı burası. Hayır. Gene 3'te 3 aldım. Bir canda kaldı, ultiye ölmedi. Yoksa devamı çok rahat gelecekti. Çok üzgünüm. Çok üzüldüm. Buradan biter mi bakıyorum. Diana doluyor. Bu vuruyor Beyze. Vurma lan. Aha bitirmiyor. Güzel. Vallahi bitmedi oyun. Dur bakayım. Bir şeyler olabilir. Aha ruhu da aldık. Ejder ruhunu. Sen kırmızıyı çöz. Ben bir döneyim iksir alayım. Bunu alacağım. Bir can ya. Ben de köpek gibi yaşıyorum bu arada. Ölmüyorum lan. Bir yerde öleceğim sandım. Baktım ölmüyorum. Sonra Apo'ya devam ettim. Apolüs'e. Hayaletsiz penta zor gibi. Ama Denemeyelim diye bir şey yok. Gel buraya. Güle güle. Aha burada bir şey var. Vallahi hızlandım geliyorum. Ne gördüm burada? Bir de ne göreyim burada? Öl lan. Bak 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 harekete bak. Gel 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 gel. Sen de git. Of. O flash neydi dayı? Gel ulan. Gel ulan. Gel erkek. Zınk. Yaksın. Aha burada. Aslında burada geziyor. Pasif de etki etmedi. Ulti atacağım ben ona şimdi kafasına. Bir Q daha atayım. Ulti atayım. Anasını satayım. Sen gel. Aa şaka mı? Q atayım. Düz vurayım. Püh. Oğlum bak silerim ha oyunu. Bana inat mı yap? Kaçsaydı ağlardım. Vallahi ağlardım. Üst üste o kadar şey gelmesin abi başıma. Evet. Miss Fortune oyunu bitirdi ve buradan mutlu son. Bunu bir keseydim, bir bitirmeseydin de. Çıkarken video verip abone olmayı unutmayın beyler. Sağdan dünkü videoya gidebilirsiniz. Öpüyorum. Yarın görüşürüz. Bay bay.